Evet. Gıdım canımız kaldı. Yaptığımız hareketler. Çok güzel hareketler. Hayda. Selamun aleyküm. Evet. Ya benim motorum nerede ya? Homiler gelin lan. Lan amına koyayım, bir bana saldırıyorlar lan. Lan. Lan oğlum bize saldırıyorlar lan. Aferin aferin, siz de gelin bebeler. Hah. Hah lan bebeler, sıksanıza lan. Lan öldük lan. Sıksanız oğlum. Ya bebeler. Bir hemen aç, hemen aç. La geliyorum la geliyorum la. Abicim. Polis ne alaka ya? Polis ne alaka ya? Polis ne alaka ya?
You spent too long in the sun, moron.
Senin bacağına s- Oo, ön kaldırma yarışı mıydı lan bu? Oh yeah nigga. Nigga nigga. Asshole. Bu tu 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 bunu modifiye edeceğiz herhalde. Evet arkadaşlar. Mahalleye modifiyesiz arabayla mı gideceğiz kardeşim? Hep bunu yapıyorum da başka bir şey yapayım. Color. Nasıl geri geliyoruz lan? Oh man. Oh man.
Ha, param yok. Cebimden mi ödüyorum ben bunları? Abicim cebimizden ödüyoruz desenize ya. Girdi götümüze kaç bin dolar. Araba yanıyor kardeşim ya. Teşekkürler kardeşim. Hayırdır la? Lan ne diyorsun la? Ne diyorsun oğlum la?
Yeah, what you gonna do now?
Sen ne diyorsun la? Ne diyorsun la? He? Sen ne diyorsun la? Ananız. Bin arabaya bin. Arabaya bin. Arabaya bin. Lan arabaya bin. La binsene şu arabaya.
You enjoying this?
Ay bacağına sıçayım ya. Bacağına sıçayım ya. La binsene şuna ya. Senin beynine sıçayım, beynine. Gerizekalı mal. Yarışmaya katıldığımız <laughs> vaziyete bak ya. Böyle vaziyetin içine. Of of of. Checkpoint save diyor. Save aldı, arabaya bak. Selamun aleyküm beyler. Iıı, bu ne lan? Bunu da mı yapacağız?
Do you think you can lowride? Wanna see what you...
Oo ablacım. W A S D. Araba dökülüyor. Kaç yapacağız? Abla devrilim bak abla. <laughs> Devrilim bak. Emniyet kemerine bak.
Aman diyeyim abla bak. Kemerinde bak garantisi yok bak. Araba dökülüyor zaten. Bak bundan sana koyarsam. Bundan sana koyarsam. E abi. Bum. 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 Koyduk koyduk. Abla koyduk. Karşıdakine koyduk. dokuz yüz elli yapmışız. yedi yüz beş mi yapmış? Koyduk mu? Koyduk. Bununla bile koydum la sana. He? Bununla bile koydum la.
You're pretty good for a beginner, eh?
Beginner diyor. Siktir. Amına koydum sanki kendisi profesyonel.
That shit was all right.
Aa! Lan amına korum böyle arabanın ha. O kadar para verdim. O kadar para verdim ha.
Not real nice.
La vurma lan arabama. Allah Allah. Hah.
You new to this driving thing?
Abi tamam abi. Abi sıkma abi. Abi tamam abi. Abi tamam abi. La bir durun lan. Allah kahretmesin. Nasıl bir araba lan bu? Oo, basmaya geldik basmaya. Basmaya bu arabayla mı geliriz ya? Ya ne var kardeşim ya? Birinci olduk evet. Hadi kapat. Birinci.